Hiçbir şey yememişsin.
Canım istemiyor.
Hava çok güzel. Bak dernekten de müzayedede satılacak parçaların fotoğrafları gelmiş. Bahçeye inelim, kahvemizi içelim, fotoğraflara bakalım. Ne dersin?
Kim var evde? Yiğit gitti değil mi?
Az önce çıktı. Cahit de erkenden gitti. Nazan'la Yaren bahçedeler. O Fırat da sabahın köründe çıkıp gitmiş. Biz bizeyiz yani.
Tamam anne sen çık, ben odamda kalacağım.
Yapma böyle. Hava çok güzel diyorum İclal.
Hadi bırak havayı suyu ya. Dün gece nasıl rezil olduğumu da duymamış gibi davranma. Herkes duydu. Anne çiftlikte herkes her şeyi duyuyor zaten. Rezil oldum ben ya. Kocamın bana dokunmadığını herkes öğrendi. Bana dokun diye kocasına yalvaran kadın oldum ben ya. Unutmuş işte beni. Ben uyurken kokumu unutmuş, tenimi unutmuş. Yiğit alışmış ben uyurken benim yokluğuma.
Yavrum, böyle şeyler nasıl konuşulur bilmiyorum ama senin sağlığın...
Anne başlarım sağlığıma ya. Benim bir an önce iyileşmem lazım anne. Yoksa ben kocamı kaybedeceğim. Anne, Yiğit şimdi bana elini sürmüyor ya. Ben uyurken beni aldattıysa. Anne Yiğit beni aldattı mı? Yakışıklı adam, genç adam, sağlıklı adam. Ben bunu nasıl daha önce düşünmedim anne ya? Bu adam 3 yıl boyunca ne yaptı anne ben uyurken? Benim kocamın aşkından şüphem yok. Allah korusun anne ölürüm ben kocamın aşkından şüpheye düşersem.
Yavrum,
Ya ben uyurken şeytana uyduysa? Ya aklını çencesi birileri? Ya nefsine yenik düştüyse?
Allah aşkına neler söylüyorsun İclal? Bunlar konuşulacak şeyler mi? Ha? Böyle şeyler söylenmez, ağza bile gelmez yani.
Ya söylesene anne. Kocan seni bekledi desene. Sen uyurken ayrılmadı bir dakika bile başucundan. Senin uyanmanı bekledi desene. Sen önceden de gözü senden başkasını görmezdi. Sen uyurken de görmedi desene bana.
Anne konuşsana. Senin kocan sana sadık, senin kocan sana aşık desene bana.
Senin kocan hep sana sadıktı. Sadıktı.